Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda artık Minecraft videoları çekmeyi bıraktım ve bütün videoları sildim. Bu durum için özür dilerim. Ama artık PKX'de çekeceğim. Yani artık haftalık bir programımız da olacak. Yakında daha fazla video göndermeye çalışacağım. Daha fazla içerik, daha fazla fikir ve daha fazla fotoğraf atmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani bundan sonra artık ben PKX'de YouTuber oluyorum. Lütfen kanaldan aboneliğinden çıkmayın. Bu sadece bir bilgilendirme videosudur. Yani arkadaşlar artık Minecraft'ı bıraktım ben. PKX'de çekiyoruz artık. Eğer benimle PKX oynamak istiyorsanız diğer atacağım videoda size arkadaşlarımla eklemeniz için kendimi göstereceğim tabii ki de. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve unutmadan Minecraft'ı bıraktım, artık PKX'de çekiyorum. Görüşürüz. Bay bay.